Merhabalar herkese. Ufak bir test yapacağım sadece. Tamam. Çok güzel bir şekilde e, nasıl denizci olduğumu anlattılar. E, title'lar vesaire, her şey gayet iyi. E, ben Ayşe Aslı Başak, uzak yol gemi kaptanıyım. Ve şu anda Denizcilik Teknoloji Şirketi'nin C E O'su ve kurucusu olarak görev yapıyorum. Ve size bugün denizci gözüyle insan olmayı gemi metaforu üzerinden anlatacağım. Fakat öncesinde isterseniz gelin biraz hikaye nasıl başladı ve en büyük yaptığım gemi seferinden size bahsedeceğim. Ve bu gemi seferini yaptıktan sonra aslında hayatımın kültürel akışının nasıl etkilendiğinden de bahsedeceğim. İlk gemi seferime çıktığımda Türkiye'de İskenderun Limanı'ndan çıkıp tam olarak şurada, e, rotada gördüğünüz Aden Körfezi'ni geçip önce Singapur'a, Singapur'dan Çin'e, Çin'den çıkıp Avustralya'ya derken böyle bir okyanus aşırı bir seyir yaptım, seyir sefer. Ve bu seyir sefer esnasında aslında en büyük nokta burada gördüğünüz Aden Körfezi geçişiydi. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Çünkü korsanlar gerçekti. Dünyada şöyle bir durum var. Maalesef ki bazı bölgelerimizde hala fakirlik var. Fakirlik var ve bu, e, korsanların aslında ticari gemileri nasıl kaçırıp ve onlara onlardan fidye isteyip ciddi anlamda bir sektör haline getirdiği bir tehlikeden bahsediyorum. Karayip Korsanları'ndaki hikayeler gibi gerçekten bizim korsanlarımız da oldukça gerçek. Ve korsan hikayesi aslında şöyle. Dünya üzerinde fakir ülkelere sömürge olarak, fakir ülkelerin özellikle sömürge olarak, e, kullandığı bazı ülkeler var ve Somali de bunlardan bir tanesi. Ve Somali'de Aden Körfezi'nde yurt dışından çok büyük bir şekilde fonlanan bazı korsanlar mevcut ve hala da, e, şu anda bölgelerde, e, gemileri, ticari gemileri kaçırmak üzere uğraşıyorlar. Şimdi korsan hikayesine geldim. E, buradan da biraz da şuna girmek istiyorum. Sıcak yuvalarımızdan çıkıp sizler, e, hepiniz aslında burada evlerinizde özellikle pandemi sürecinde bunu çok fazla test ettik. Milyonlarca denizci gemi insanı olarak hayatlarına devam ettiler. Dünya ticaretinin yüzde doksanından fazlanın, fazlasının taşındığı bir deniz yolundan bahsediyoruz. Ve gemi insanları pandemi sürecinde de sıcak yuvalarında olmayıp gemilerde sizlere ekmek, buğday, konteyner taşıması yapmaya devam ettiler.
Aslında okyanuslar aşarak biz insanları tanıyoruz. Bunların en büyüklerinden bir tanesi de aslında her gittiğimiz limanda hem ülkemizi temsil etmemiz hem de farklı farklı kültürlerle aslında burayı e, şekillendirmemiz. Ben bugüne kadar e, hep Türk bayraklı gemilerde çalıştım ve Türk bayraklı gemilerde gerçekten e, kendi ülkemi de temsil ederek limanlara gittiğimde e, burada farklı kültürlerden insanların aslında Türkiye'ye de bakış açısının değiştiğini gözlemledim. Fakat şöyle bir durum vardı. E, hani sıcak yuvadan çıkıp e, bizler gemilerde neler yapıyoruz diye düşünürken aslında hiç tanımadığımız insanlarla bir araya gelip onlarla aylarca aynı gemide yaşayıp farklı farklı kültürler tanıyoruz. <laughs> Bu kültürleri tanırken de bir yandan korsanlarla mücadele ediyoruz, bir yandan da doğayla mücadele ediyoruz. Bir gemimde çok güzel bir anımız var. E, limana gittiğimizde Amerika limanında özellikle liman işçileriyle birlikte bizler o yükü tahliye ederken veya yüklerken onlarla birlikte gerçekten omuz omuza aynı yerde e, halatı çekip aynı yerde onlarla birlikte liman operasyonu yapıp ve ciddi anlamda bağlar oluşturduğumuz bir kültürel bir taraftaydık. Ve buradan da şunu gördüm. Toplamda altmış ülkeye, altmış ülkede hatta yüzlerceden fazla limana giderek ciddi anlamda e, burada farklı kültürlerle hem ülkemi temsil ederek hem de gemilerdeki e, hem, hem de o ülkedeki insanların e, özellikle de alt kadro dediğimiz mavi yaka insanlarla birlikte omuz omuza aynı görevleri yaptım. Bir limanda şöyle bir anım var. E, gerçekten çok güzel bir şekilde iki hafta boyunca aynı limanda aynı e, operasyonu yaptığımız bu aşağıda gördüğünüz e, Amerikalı personeller kendileri e, Houston limanında çalışıyorlar. Ve bizimle birlikte o kadar çok kader birliği yapıyorlar ki e, onlardan da öğrendiğimiz taraflar oluyor tabii. Bize bazen gemiye yiyecek getiriyorlar. Çünkü bizim aslında bir mahrumiyetimiz var orada. E, gemide Nutella bile yok mesela, onu söyleyebilirim. Yani e, ya da bazı noktalarda e, ciddi anlamda e, hani bazı yemeklere bile e, kısıtlı sayıda, kısıtlı günlerde ulaşabildiğimiz durumlar oluyordu. Ve bize dışarıdan e, fast food yiyecekler getiriyorlardı. Bu harika bir e, etkileşimdi bizim için. İlk gemiye çıktığımda, Çin limanına gittiğimde de oradaki Çin'in aslında fakir olduğu zamanlar, Çin şu an fakir değil, Çin'in fakir olduğu zamanlarda Bir çektiğim bir fotoğrafı sizle paylaşmak istedim. Burada gerçekten orada o insanların size bakışını bir denizci olarak gittiğinizde adım attığınız her limanda farklı farklı kültürlerle etkileşim yaparak işte bu anları yaşıyorsunuz, bunları görüyorsunuz. Şimdi işim gereği şu an yine farklı farklı kültürlerle çok fazla etkileşim yaşıyorum. Ama biraz daha e, profesyoneller, profesyonellerle aslında iletişime giriyorum. Gemide çalışırken gerçekten limanda çalışan ve çok düşük maaşa çalışan insanlarla aslında etkileşime giriyordum ve e, gerçekten kuş uçmaz, kervan geçmez bölgelerde limanlara giderek oralara aslında gıda yardımları ve aynı zamanda da oralara enerji transferleri yaptığımız, götürdüğümüz yükler taşıyarak gidiyordum ve bu benim e, hayatıma çok etki eden bir fotoğraf olarak yer aldı. Denizci gözüyle insan olmanın diğer tarafı aslında hayatla o kadar çok benzer ki. Biz insan olarak da aslında hayatta hep fırtınalarla, doğanın farklı koşullarıyla, farklı insanlarla mücadele, farklı kültürlerle mücadele ve her şeyle uğraşıyoruz. Ve biraz da doğanın zorluklarıyla savaşmak demiştim, denizci gözüyle insan olmak. Gerçekten gemide bazen kırk derece sancağa yattığınız, kırk derece iskeleye yattığınız bir zamanda ayakta durmak zorunda olduğunuz ve aynı zamanda da hayata devam etmek zorunda olup iş yapmaya devam ettiğiniz bir zaman var burada. Ve bu zamanların işte bazen geminiz buz tutabiliyor. O buzları elinize e, artık ne, ne varsa onu alıp o buzları kırıp gidip halat manevrası yapıyorsunuz. Bazen de gerçekten Tayvan Boğazı'nda ciddi bir fırtınaya girip Pasifik Okyanusu geçerken günlerce sallanabiliyorsunuz. Yani aslında hayatla beraber o kadar çok benzer noktası var ki denizciliğin, gemide olmanın. E burada fırtınalarla savaşmak aslında bizim kendi e, mücadele e, karakterimiz haline geliyor. Peki ya hata yapmak yok mu? İnsanlık dedik. İnsanın en büyük özelliği hata yapması ve hatalardan öğrenmesi tabii ki. Hata yapmak elbette var. bin dokuz yüz on ikide Titanic faciasını bilirsiniz. Herkes bunu biliyordur artık diye düşünüyorum gemi dediğimizde. Çünkü Titanic çok önemli bir seviyeye sahip denizcilik literatüründe. Titanic'ten sonra gemilerde emniyetli yönetim sistemlerinin oluşturulması ve denizci can ve mal güvenliği ile ilgili kural ve regülasyonlarının bir miladı olarak biliriz biz denizciler bunu.
Şimdi Titanic'te Jack ve Rose'un aşkına girmeyeceğim burada. <laughs> Doğrudan şuna geliyorum. Geçtiğimiz ay sonu, e, Eylül ayının sonunda bizler her yıl Denizcilik, e, Uluslararası Denizcilik Örgütü tarafından bize sunulan bir günümüz var. Dünya Denizcilik Günü. Dünya Denizcilik Günü her yıl farklı temalarıyla birlikte, e, yeni bir kutlama yapıyor aslında. Ve bu kutlamanın bu seneki teması ise önce emniyetti. Yani gemide yaptığımız o hataları minimize edecek emniyetli yönetim sistemlerinin oluşturulması ve gemide birim ve gemilerin uluslararası limanlarda, denizlerde seyir seferlerini emniyetli bir şekilde yapması. Ve geldik aslında en önemli konuya. Sizce gemiler esnek midir, değil midir? Biraz da bunu konuşalım. İnsanlıkla ilgili. Şimdi, e, biliyorsunuz her zaman şu söylenir. Biraz sert olmak zorundasın, işte hayata karşı güçlü durmak zorundasın. E, sert olursan eğer daha fazla dayanıklı olursun gibi bazı tabirler var. Bunu yine gemi metaforuyla açıklayacağım size. Gerçekten hayata karşı bizim sert olmamız mı gerekiyor, yoksa esnek olmamız mı gerekiyor? Burada gördüğünüz bir geminin, birçok geminin kesitini görüyoruz burada. Eğer aranızda ileride gemi inşa mühendisi veya benimki gibi kaptanlık, mühendislik yapmak isteyen varsa gemi mühendisliği, bunları bol bol göreceksiniz zaten. Burada şöyle bir durum var. İlk gemiye çıktığım zamanlardan yine, e, Hint Okyanusu'nda ciddi bir fırtınaya girdik. Ve geminin, biz arka tarafı diyorum, e, aslında biz başka bir tabir kullanıyoruz burada. Baş tarafına doğru baktığımda, yaşam mahallinden baş tarafı doğru baktığımda geminin şu şekilde oynadığını gördüm. Ve inanılmaz korktum. Dedim ki yani bu gemi kırılacak. Sonra, e, deneyimli bir kaptanım yanıma geldi ve dedi ki hayır dedi, geminin dedi bu şekilde oynamasının nedeni aslında mukavemetinin fazla olmasından kaynaklı. Eğer gemi o havaya girdiğinde, o fırtınaya girdiğinde o şekilde bir oynama ve esneme yapmazsa zaten daha fazla kırılır. Normalde gemiler yekpare bir parça üzerinde farklı farklı, yani yekpare bir parça derken tek bir, e, omurga üzerinde farklı farklı bölümlerin bir araya getirilmesiyle oluşturulur. Ve bir gemi inşa videoları mutlaka izlemenizi tavsiye ederim burada bununla ilgili de. Ve o parçalar aslında birbirine eklenerek tek tekten bir bütüne doğru ilerleyerek daha fazla mukavemet sağlayan bir hale geliyor. Burada da aslında en önemli nokta bu. Hayata karşı da biz çok fazla sert olursak, çok fazla kendimizi gerçekten bazı şeyler konusunda sertleştirirsek dayanıklılığımız düşer. Ne kadar hayata karşı da tıpkı gemiler gibi esnek olursak o zaman mukavemetimiz daha fazla artar.
Peki tamam, çok güzel, her şeyden bahsettik. Korsanlar dedik, emniyetli yönetim dedik, mukavemet dedik, esnek olmak dedik. Peki bizim rotamız nedir kaptan diyorsanız eğer de size dünya üzerinde şu an anlık bir şekilde aldığımız bir ekran görüntüsünü gösteriyorum. Dünya denizlerinde giden gemilerin sayısı bu. Milyonlarca gemi birbirine çarpmadan kendi rotasında seyir seferine emniyetli bir şekilde ilerliyor ve yüklerini taşıyor. Ne kadar aslında kalabalık değil mi? Bazen Çin denizinde özellikle balıkçılar arasında üç yüz metrelik, iki yüz metrelik gemiyle slalom yaptığınızı düşünün. Gerçekten aslında zor bir meslek değil mi? Baktığınızda. Bu kadar gemi birbirine çarpmadan nasıl ilerliyor? Aslında baktığımızda sekiz milyar insan nasıl bu kadar birbiriyle, e, etkileşime giriyor ya da girmiyor, nasıl ilerliyor ile çok benzer bir konu değil mi? Bazen kazalar da oluyor tabii ki. Bazen bazı kazalar hatta bazı durumları tetikliyor ve dünya ticaretini bile daha kötü duruma getirebilecek bazı felaketlere yol açabiliyor. İki sene önce pandemide belki hatırlarsınız, Evergreen gemisi Süveyş kanalında karaya oturdu ve dünya ticaretini altı milyar dolardan fazla bir zarara uğrattı. Sadece beklemeler yüzünden. Yani aslında hani kazalar var ama hayat devam ediyor. Yani sonuç olarak her şey her şekilde burada rotamızı bulmaya ve bir gemiyi bir limana emniyetli bir şekilde götürecek bütün planlamayı yapmak zorundayız aslında, değil mi? Peki gemiler insansız bir şekilde gidebilir mi? Şimdi bunlar her şey, şu an bütün her şey konvansiyonel olarak yürüyor. İnsansız gemiler de var. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Tıpkı bizim yaptığımız işler gibi, yazılımlar gibi denizcilik teknolojisi de bambaşka bir yere gidiyor. Ve artık tamamıyla yapay zeka çağında, belki sabahtan beri bunlardan mutlaka bazı teknolojileri de görmüşsünüzdür. Yapay zekanın geldiği tarafta insanlık nasıl olacak? İnsanlık iki sıfırı nasıl yaşayacağız? Biz neler yapacağız? Çünkü yapay zekanın aslında çok, e, gerçekten kötücül bir tarafı da var. Ve biz bunlarla ilgili neler yapacağız derken aslında orada da bizim kendi çalışmalarımızın ve etiklerimizin çok çok önemi var. İşte bu da okyanusta bir dalga. Yaptığımız çalışmaların iyi yönde olması ve iyi niyetli olmasıyla ilgili insanlığın, şimdi size başka bir hikayeyle anlatacağım bunu. Okyanusta bir dalganın nasıl etki yarattığına dair. Buna bazı literatürlerde aslında farklı açıklamalarda kelebek etkisi olarak da bilinir. Ben şimdi size onu bir denizci gözüyle başka bir şekilde anlatacağım. Amerika'nın Özellikle daha e, güney bölümlerindeki Gulf Stream akıntısı Norveç'e geldiğinde Gulf Stream akıntısı bir sıcak bir akıntıdır. Ve Gulf Stream aslında bütün dünyadaki fırtınaları etkileyen bir pozisyona sahiptir. Gulf Stream akıntısından çıkan o akıntı Norveç taraflarında ve Biscay, Biscay Körfezi'nde, İngiltere tarafında Biscay Körfezi'nde bir araya gelip artık orada sıkışıp ciddi anlamda bütün gemileri de batıracak bir e, duruma sokar. Ve burada da, burada bilirsiniz Karadeniz'de de aynı şekildedir. Dalga boyu çok düşük olduğu için burada daha fazla alanda çok daha fazla yıkıcı etkisine sahip olur. Yani aslında şöyle değil mi? Ee, biz bir akıntının yarattığı bir fırtına var burada kelebek etkisiyle. Dünyanın bir ucundan başka bir ucuna okyanus geçerek giden bir kelebek etkisi var. Ve aynı şekilde insanlığın da aslında birbiriyle etkileşimde yarattığı bir kelebek etkisi var. Yani iyilik yaptığında iyilik bulursun gibi. Şimdi fırtınaları anlattık, her şey gayet güzel. Ya tamam da kaptan diyorum, e, bu kadar şeyi niye anlattın? Hani yaşadıklarınız, ettikleriniz, işte fırtınalar, korsanlar. Bir de bir gerçekle yüzleşelim. Bunu okumanızı istiyorum kesinlikle. Diyor ki, dünya karşılaştığın fırtınalarla değil, gemiyi limana yanaştırıp yanaştırmadığınla ilgilenir kaptan, unutma diyor. Kaptan konuşmaya devam ettiğinde ise diyor ki, tamam tamam yani ben diyor dinlemek istemiyorum seni. Adriyatik'te bir fırtınayı anlatmaya çalışıyor. Öf diyor gidiyor. İnsanlarda şöyle bir durum var maalesef ki. Ne yaşarsanız yaşayın hayata dair, gemi metaforu üzerinden düşünelim yine. Limana geldiğinizde kimse sizin o fırtınayla alakalı yaşadıklarınızla ilgili hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Maalesef ki böyle durum bu gerçek. Siz aslında kendi içinizde o fırtınayı nasıl yüreklediğiniz ve gerçekten nasıl ele aldığınızla ilgili yaşadıklarınız size tecrübe olarak kalıyor. Yani günün sonunda aslında çok yalnızız değil mi? Tıpkı bir gemide, kamarada günün sonunda tek başınıza gittiğinizde olan yalnızlık gibi aslında insan, insanlığın yalnızlığı burada. Yani şöyle diyor aslında. Eğer bir defa suya düştüyseniz bir daha sudan diyor korkmanıza gerek yok. Yani biz Türk denizciler bunu şöyle çevirmişiz. Şöyle diyoruz tabii. E, bu yabancı bir e, atasözü, denizcilik atasözü. Biz şöyle diyoruz. Deniz suyu kaçtı bir kere diye. Ve aslında şöyledir burada. Durumun içerisine düştüğünüzde bana hep sorulur.
Nasıl bunu anlayamadın, e, nasıl oralarda mücadele ettin, cesurca nasıl yirmi e, erkeğin arasında okyanus aştın aylarca diye sorulur. Durumun içindeyken bazen çok fark etmiyorsunuz. Hayata dair problemlerde de aynı şeyi yaşıyoruz biz. Durumun içindeyken durumun içindesin ve sonrasına bakmak zorundasın. Yani orada bir mücadele var ve mücadeleye bakmak zorundasın. Ve bununla ilgili korkmanı gerektirecek bir şey yok. Hayatımızdaki her türlü soruna aslında bu şekilde baktığımızda biz olayları daha iyi analiz edebilmeyi ve gerçekten bir denizci gözüyle bakabilmeyi öğreniyoruz. Olayları analiz ettikten sonra da durumların aslında bizi korkutmakla değil ve gerçekten bir sonraki adımı düşünmekle ilgili olduğunu anlıyoruz. Ve artık sonuna geldim konuşmamın. Ee, her denizcinin kalbinde bizi sadece denizlerde değil, kalbimizin derin, derinliklerinde, hayatın zorluklarında yönlendiren bir pusulamız var. Biz denizciler kendi aramızda böyle söyleriz. Umuyorum ki sizler de kalplerinizdeki bu pusulayı bulup, keşfedip, yeni hedefler belirleyerek gerçekten insanlık iki sıfırı daha iyi bir şekilde inşa ederek kendi limanlarınıza güvenle ulaşırsınız diyorum. Allah selamet versin diyorum. Programınız hayırlı olsun.